Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size son seri olarak hazine haritası kazacaktım. Yalnız 3 tane hazine haritası buldum. Akıbetinde bir tane altın yumurta, bir tane de Milyonerler Kulübü kazacağım. 3 tane hazine haritası, bir tane altın yumurta, bir tane de Milyonerler Kulübü. Seriyi bu şekilde bitiriyoruz. Bundan sonraki videoda takipçilerimin istedikleri vardı. Onları kazacağız. Bakalım bu kartlarda güzel ikramiye bulacak mıyız? İnşallah güzel bir ikramiye buluruz. Evet, ilk önce üst tarafı hızlıca kazıyorum. Evet. Üst sıra boş, boş. Burada A2 var. A2 bizde var mı üstte? Evet, A2 var. B2. B2 var mı? Maalesef B2 göremiyorum. B2 yok. Devam ediyoruz. Anahtarımız var. Anahtarda E2. E2, E2 yok. Devam ediyoruz. Dürbün çıkıyor. Dürbünde B3, B3, B3 var. C3 var. D3, D3 de var. E8 galiba bu. E8, E8, maalesef E8 yok. Burası boş gözüküyor. Teknemizde D4, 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 D4 yok maalesef. D4, yani bir tanesi olmayınca öbürüne bakmaya gerek yok. B4 var mı? Evet, B4 var. Burada çapa 20 TL'miz var. Bu kendini kurtardı. Bakalım B5.
çıktı. B5 var mı? B5 de burada var. Arkadaş ikinci çapayı buluyoruz. 40 TL oldu. E5 bakalım E5 var mı? E5, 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 E5'imiz yok. 40 TL oldu burada. Devam ediyoruz. Köpek balığı çıkıyor. Şöyle komple kazıyalım. A6. A6 var mı? A6 yok maalesef. Burada 40 TL var arkadaşlar. Güzel başladık. İnşallah devamını getireceğiz. Şimdi üst tarafı kazıyoruz komple. Hızlı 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 kazıyorum. Evet, üst tarafı kazıyoruz. İlk sırayı kazıdım. D1 çıktı. Anahtar. D1 var mı? Maalesef D1 yok galiba. Göremiyorum. Teknede D2. D2, D2 maalesef D2 yok. Devam ediyoruz. Çapamız çıktı. A2 var mı? A2, A2, A2 yok. Bu sıramız da boş. Köpek balığı çıkıyor. Köpek balığı B3. B3 var mı? B3. B3 bir tane. C3. C3 bir tane. D3. D3 de var. E3. Hadi E3. E3. E3 yok. Maalesef E3 yok. Bunu da geçiyoruz. Arkadaşlar ben göremiyorum. Siz gören varsa yorumlara ekleyebilirsiniz. F4. F4. F4 yok galiba. F4 yok. F3'te F5 var. F6 var. Devam ediyoruz. Hazine sandığı A4. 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 Bir tane A4'ümüz var. B4. Hadi B4.
Maalesef B4 yok. Kazımaya devam ediyoruz. Anahtar B5 var mı? B5, B5 maalesef B5 yok. Alt sıra, son sıra dürbün. B6, B6, B6 var. C6, C6 da var. D6, D6, D6'yı göremiyorum. Maalesef burada D6 yok. Yani bu kart boş. Şöyle ayırıyoruz. Son olarak 3. hazine haritası kazıyoruz. İlk sırayı kazıyoruz. Çapa çıktı. Çapada E1, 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 E1 yok. Maalesef E1 yok. Devam ediyoruz. Tekne ya da kayık. A1, A1 bir tane, B1, B1 var. C1, hadi C1. C1'imiz yok maalesef. Böyle hep böyle tek şeyle kalınca insan heyecan oluyor. F2, F2, F1 var. F2, F2 yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Köpek balığı. Köpek balığı D2, D2 var mı? D2, D2 bir tane. C2, C2 yok. C2 yok arkadaşlar. Sıfır da boş. F3 anahtar çıktı. F3. Şöyle dikkatli bakıyorum. F3 yok. F3'ümüz yok. Devam ediyoruz. Burada bu sırada başka yok. Evet, hazine sandığı A4, A1 var.
A4 yok. A4 olmadığı için diğerlerine bakmaya gerek yok. Çapa C5. C5 var mı? Sanki var gibi gördüm ama C6 var. C5 maalesef yok. Alt sıra, son sıra. Dürbüne bakıyoruz. B6, B6, evet, B6 yok. B6 olmayınca diğerlerine bakmaya gerek yok zaten. Evet, bu kartımız da boş. Altın yumurta, diğer bir deyişle tavuk. İlk kazıyoruz. Araba çıkıyor. Elmas, saat, yıldız, taç, kedi, nar ve atnalı. Bu bölüm boş. Bonusta, evet. Bonusta arkadaşlar para çıkıyor. Burada tatil var. Bakalım para da 20 TL. Evet, 20 TL de burada var. Diğer 40 TL ile beraber 60 TL'miz oldu. Son olarak çok ikramiye veren para yağmuru. Bakalım bize bu akşam ne verecek? Şanslı sembolümüz yonca, yat, yıldız, anahtar ve taç. Hazine, altın, elmas, kolye, pasta, ev, tavşan, bavul, kolye, tren, kasa, uçak, araba, nar, kart. Evet, son sıraya giriyoruz. Henüz para yağmurdan bir şey çıkan olmadı. Çuval, yüzük, atnalı, balon, son olarak cüzdan çıkıyor ama maalesef para yağmuru bugün bize ikramiye vermedi. Çıkan ikramiyelerimiz altın yumurtadan 20 TL, Hazine haritasından da 40 TL 60 TL'miz oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videom takipçilerim için var. Takipçilerimiz için kazıyoruz. 3 tane takipçimiz söylemiş. Yorumlara yazın. Siz de bir dahaki videoya kadar yorumlara istediğiniz bir kart kazımamı istiyorsanız yorumlara yazın. Oradan bakıp adınızı kazıyabiliriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.